Müzik emekçileri e, yapılan baskıya dayanamayarak, açlığa dayanamayarak bir sivil itaatsizlik yaptılar. Biz her zaman için onların tınılarıyla, söylemleriyle e, bazen efkarlanırız, duygusallaşırız, bazen de eğleniriz. Ama onların emeğine saygı göstermeyiz. Onlar e, bir sivil itaatsizlik yaptılar. Ne yaptılar? Maçka Parkı'nda bir açık hava konseri verdiler. E, müzik emekçilerine yapılan haksızlığı dillendirmeyen basın, onların yapmış olduğu o sivil itaatsizliği adeta açık hava konseri verdiler diye onları kötülemek amacıyla e, dillendirdiler. Onlara enstrümanlarını sattılar, aç kaldılar, intihar ettiler. O zaman hiç kimse onların o halini dillendirmedi.
Likey.